Una donna quindici anni de saper ogni gran moda dove il diavolo.
Ara Güler Merhaba İzmir sergisi Arkas Sanat Merkezi'nde gerçekleştirdiğimiz yirmi birinci projemiz. Arkas Holding olarak sanatın en önemli sosyal sorumluluk alanlarından biri olduğunu düşünüyoruz. Bizimle aynı vizyonu paylaşan Doğuş Grubu ile birlikte bu projeyi hayata geçirdiğimiz için çok mutluyuz. Ee, sergi Ara Güler Müzesi ve Ara Güler Arşiv ve Araştırma Merkezi işbirliğiyle hayata geçirildi. Ara Güler'in uzun yaşamından e, kendi karanlık oda baskıları, e, şahsi arşivinden e, çeşitli eşyalar, basın kartları, e, kaşeler, kartvizitler, e, fotoğraf makineleri, kameraları gibi çok fazla sayıda yedi yüzün üzerinde parça eser burada izleyicilerle buluşuyor. Ara Güler kendisini fotoğrafçı sanatçısı olarak görmüyor. Çünkü fotoğraf ona göre bir sanat dalı değil, fotoğraf sadece bir tanıklık. Fotoğrafçının görevi de tarihe dokümantasyon bırakmak. E, sergide yer alan eserlerde de hakikaten bin dokuz yüz ellili, altmışlı, yetmişli, seksenli yıllardan e, Türkiye'nin geçirdiği değişimi göz önüne e, sunan pek çok fotoğraf var. E, sergi e, Ara Güler'in biyografisiyle başlıyor. Güzergah üzerindeki ilk odada Ara Güler'in gençlik dönemlerinde e, ilgi alanı olan edebiyatla ilgili çalışmaları, e, hikaye kitapları, e, bununla ilgili kendi oluşturduğu e, maketler, e, babasıyla birlikte memleketi olan Şebinkarahisar'a gittiğinde yaptığı ziyarete ait fotoğraflar. E, bunun yanı sıra e, Yavuz'un, e, Yavuz Zırhlısı'nın sökümünü konu alan e, belgesel gibi eserler var. Daha sonra İstanbul fotoğraflarından geniş bir seçki izleyicileri bekliyor. Burada İstanbul'un şiirsel görünümleri Ara Güler'in kamerasıyla kaydetmiş olduğu çok güzel fotoğraflar yer alıyor. Şu an içerisinde bulunduğumuz odada ise onun yeryüzünde yedi iz seçkisinden bir araya getirdiği dünya kültür sanat camiasından çok önemli isimlerin portreleri var. E, sergideki en büyük hoşluk tabii e, biz mekanımızın da İzmir'de yer almasından ötürü İzmir'e dair bugüne dek hiç sergilenmemiş Ara Güler'in arşivindeki fotoğrafların e, sergileniyor olması. Hakikaten bunlar İzmir'in gerek kent içi, işte kordonu, fuarı, e, İzmir Agorası gibi mekanlarla birlikte İzmir'in e, yakınında yer alan çeşitli arkeolojik kentlere ait görüntüler de var. Özellikle Efes'le ilgili olanlar çok ilginç. Zaten ona ayrı bir oda ayırdık. Efes'in bin dokuz yüz ellili yıllardaki Dönemine ait, o dönemki kazılarla paralel olarak çekilmiş olan fotoğraflar bunlar. Bir antik kent bile geçmişten bugüne kazılar neticesinde nasıl bir değişime uğramış onları görebiliyorsunuz. Ayrıca çok ziyaretçiler tarafından da ilgiyle karşılanan sergideki alanlardan bir tanesi Yüz Yüz isimli Ara Güler'in Türk Edebiyat tarihindeki çok önemli kişilere ait portrelerinin sergilendiği bölüm. O koridordan geçtiğiniz zaman gerçekten e, müthiş bir dönem, e, müthiş insanların bir arada e, olduğu ve Ara Güler'in tanıklık ettiği o yıllara geri dönüyorsunuz. Ve Ara Güler bu fotoğraflarla ilgili de ben bu fotoğrafları çekmemiş olsaydım e, Türk Edebiyatı yüzsüz kalacaktı diye bir tabiri de var. Hakikaten öyle. E, Çünkü bu fotoğraflara baktığınızda o, o edebiyatçılarla ilgili sizin e, kafanızda beliren tasvir zaten Ara Güler'in o çekmiş olduğu geçmişteki fotoğraf olduğunu görüyorsunuz. Sergimiz pazartesi günleri hariç her gün akşam altıya kadar, e, perşembe günleri ise saat sekize kadar açık. E, ücretsiz olarak ziyaret edilebiliyor. Sergiyle eş zamanlı olarak yine okul gruplarına ve hafta sonu cumartesi günleri yaş gruplarına göre çocuklara yönelik yine ücretsiz aktivitelerimiz olacak. Bununla birlikte Fransız Kültür Merkezi'nde de Mart, Nisan ve Mayıs aylarında sergiyle paralel olarak Ara Güler hakkında sohbetler, söyleşiler gerçekleşecek. Tüm sanatseverleri bekliyoruz Arkas Sanat Merkezi'ne.
Vidir. E qua regina col fosse voglio farsi ubbidir, e qua regina dall'alto soglio col fosse voglio, col posso e voglio. Col fosse voglio farsi ubbidire, farsi ubbidire, farsi ubbidir.